Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ADRENALYN iki bin yirmi altı kutusunu açıyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu paketten dört paket, dört limited edition kart, bir tane para kartı, bir tane de Golden Baller çıkacak. Bakalım Golden Baller'ımız kimmiş? Arkadaşlar Golden Baller'ımız Achraf Hakimi. Burada para kartı var. Limited Edition yine Hakimi. Vinicius Junior, Tapsoba ve Quenda. Şimdi diğer dört paketimize geçelim. İlk paketimize başlayalım. Correa, Kevin Trapp, Darwin Nunez, Unai Simon, Kenneth Taylor kırmızı ve Michel Owen. Evet arkadaşlar, ikinci paketimize geçelim. Ortega, Birar Nadir, Emerson Royal, Botafogo logosu, Mbappe ve Kleindienst. Rodri, Messi, Trent Alexander-Arnold, Mkhitaryan, Javi Galan ve Hezze. Højlund, Cunha, Simeone, Chiquinho, Rogers ve Saliba. Evet arkadaşlar, kutu açılışı, açılışı, açılışımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.